Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Sayın Tonguç Erbaş'la birlikteyiz ve Borsa İstanbul tarafı başta olmak üzere artık yılın son haftasında yılı nasıl kapatıyoruz? Şöyle genel bir değerlendirme yapacağız. Tonguç Bey günaydın, hoş geldiniz.
Merhabalar Merve Hanım, günaydın, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi borsayla başlayayım. Çünkü son hafta bir satış var. Nedenini tabii biraz daha sormak istiyorum. Bu bizi yeni yıla nasıl taşır? Yılın son haftası hatta artık işte bugün yarın son. Belki yarın işte hani yılbaşı arifesi daha bir düşük hacim olacak ama genel görünümde zaten düşük hacimli bir hafta geçirdik. Olanda da bir satış baskısı vardı. Nasıl geçti bu hafta borsa tarafında?
Yani genelde yılın son haftaları biraz söylediğiniz gibi hem böyle hacim düşük oluyor, keyifsiz olabiliyor. Çünkü yurt dışında yani çok majör bir beklenti yok, veri akışı yok. İşte Noel nedeniyle farklı ülkelerin farklı tarihlerde tatil olduğu günler var ki hani bu tatil olmadığı, kapalı olmadığı zamanların da dışında ya oradaki yatırımcılar da biraz ister istemez bu yılbaşıyla ilgili hani planları üzerinde biraz piyasadan uzak durabiliyorlar. Bu çok yani her yıl yaşadığımız bir durum. Borsa İstanbul özelinde de aslında bunu biz biraz geçen hafta veya pazartesi günü bir yükselişle açıldı. Bunu da konuştuk. Neden? Çünkü özellikle salı günü başlayan ve dün biraz daha yoğunlaşan satışların ben yine yıl sonu kapanışıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani işte kredili işlemler olabilir, TL'ye geçmek isteyenler, çünkü o T+2 kuralı nedeniyle hani cuma perşembe değil de daha çok öncesinde kar realizasyonu veya işte hissesini satıp başka bir TL veya farklı bir varlığa geçmek isteyen yatırımcılar noktasında bir bunu düşünebilecek kişiler için de bazen borsada bu geri çekilmeler oluyor. Bunu yapanlar, yani kredili pozisyonların kapanması vesaire yapanlar ve bunları da kullananlar da olabiliyor. Yani piyasa aşağı geldikçe o fiyat seviyesini de işte düşük hacimli bir şekilde aşağı doğru baskılayarak bir suni aslında fiyatlama oluşuyor gibi. Çünkü trendi aşağı ya da yukarı götürebilecek bu hafta içinde de çok farklı değişimler olmadı. Yani yurt dışında da bugün de yarın da olmayacak açıkçası. Eğer bu söylediğim senaryo, yani kredili işlemlerin ya da TL'ye geçişin dün satışlarıyla da 5300'ün altına geldik. Ama hemen üstünde toparlaması seans sonunda biraz bu senaryonun doğruluğunu bu sabahki açılışta hani dün gibi değil de biraz daha yukarıdan veya bir yatay başlangıçla gerçekleşmesi durumunda o zaman evet bundanmış deyip büyük ihtimal bugün yarın da biraz daha böyle sıkışık bir piyasada gideceğiz.
Aslında hisse bazlı yine görüyoruz. Yani borsa düşerken de yükselen hisseleri veya borsa düşerken diğerlerinden daha fazla aşağı doğru reaksiyon veren hisseleri görüyoruz. Haber akışları çok önemli oldu bu hafta. Yani şirketler nezdinde gelen işte sermaye artırımları olsun, yatırım haberleri olsun, bazı raporlar olsun. Hani bunlar hisselerin fiyatlarını tabii dışarıdan başka bir etki olmadığı için daha net etkileyen gelişmelerdi bana kalırsa. Ben şöyle düşünüyorum, yani çok aşağı bugün ve yarın ya da çok yukarı bir inme düşünmek yerine hani 5300-5500 arasında kalabilecek bir borsa kapanışı yıl sonu için beklemek daha mantıklı ve bu hafta yapılan işlemlerin de hani bir yeni yılla çok ilintilendirilmesi veya bağlantı kurularak demek ki işte yeni yılda da düşecek ya da çıkacak gibi bir beklenti yaratması çok doğru değil. Çünkü yeni yılla birlikte bu haftayı unutmuş olacağız. Yıl kapanışı olduğunu unutmuş olacağız. Tekrar hacimli beklentisi olan bir yıla gireceğiz. Yani yıl içerisinde önümüzdeki yılda düşüşler çıkışlar olabilir ama bu haftaki işlemlerin, şirket fiyatlamalarının, piyasadaki fiyat değişimlerinin ben şahsen çok böyle bir şeye yorulmaması gerektiğini, çok da anlamlı olmadığını düşünüyorum. Tamamen rüzgara doğru işte aşağı yukarı hareket eden bir borsa var.
Yeni halka arzlar da görecek miyiz? Yani şöyle bu ara çok bir yeniden halka arz furyasının başladığını görüyoruz ama hani yılbaşı itibariyle halka arz tarafında beklentiler neler ve halka arz şirketlerinde nasıl bir potansiyel görüyorsunuz?
Şimdi bizim geçen halka arzımız öncesinde ben son iki yılda galiba 92 adet oldu şey. Yani son iki tane daha borsaya gelirse, yani açıklanan 92 tane var. İşte 90 tanesine baktığımızda hepsi yani o geçen hafta itibariyle başlangıç seviyesinden üzerindeydi. Sadece bir şirket vardı, adını hatırlamıyorum ama o hafta %3 mesela başlangıç seviyesinin gerisinde kalmış. Belki orada toparlamıştır, bilemiyorum. Dolayısıyla şirket performansları son 2 yıl tabii ki borsada yükseliyordu. Ama halka açılan her şirketin piyasa değeri başladığı seviyenin üzerinde neredeyse gerçekleşmiş. Şimdi siz bir şirket yöneticisi, patronu veya işte bir finansmana erişmek isteyen bir grup olarak kendinizi düşünün. Dışarıda işte bankacılık sistemi, finansal sistem var. Buradan o katkıyı sağlatabilirsiniz. Veya şirketinizi büyütmek için Borsa İstanbul içerisinde kısmen bizim de konuştuğumuz ucuz finansman dediğimiz, ve şirketinizin bilinirliğini, kurumsallığını arttıran ve aynı zamanda bir değer olarak, yani siz hesap kitap yaptığınızda benim şirketim 100 lira ediyor ama borsada şirkete açık payların günlük işlemleriyle net bir şirket değerlemesi, bir piyasa değeri yapabileceğiniz bir ortama geçme gibi bir durumunuz olması çok daha bence şirketleri cezbetmeye devam edecek. O noktada hani performans olarak kurumsallık açısından ve borsa içinde daha bilinir olma noktasında bence şirketler de çok net Borsa İstanbul keşfettiler. Ve ben geçen sene bu sene aslında çok hani hem hacimsel olarak hem de sayı olarak diyelim şirketlerin borsaya kote olmaları çok iyi iki tane yıl yaşadığımızı düşünüyorum. Ve bunun 2023'te de seçim yılı olmasına rağmen devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü sırada bekleyen, yani Sermaye Piyasası Kurulu'na iletilmiş veya hala benim görüştüğüm mesela özellikle şirketler daha henüz yapalım, halka arz olmak istiyoruz ama ne yapmamız gerekir sorusunu soran şirketler var. Dolayısıyla çalışmalarına daha yeni başlamış, son aşamaya gelmiş birçok şirketin olduğunu biliyoruz. Yani bizim de görüşmelerimizin içerisinde bunları net bir şekilde ifade ettikleri için. O açıdan ben 2023'ün de nasıl ki yatırımcılar borsayı işte 3,5 milyon üzerinde bir yatırımcıyla tanıştı, gördü, getirisini, riskini mümkün olduğu kadar bu dalgalanmalar içinde yaşadı. Dolayısıyla şirketlerde hep söylüyorum işte 2500-4500 arası bize benzer ülkelerde halka açılmış şirketler var. Yani en azından bizim de 700-800 adet büyük ya da orta ölçekli şirketimizin çok yakın bir zamanda borsada olması gerekiyor. Ve bunu da şirketlerimiz anladı ve bu yönde de artık bana kalırsa durdurulamaz bir istek olacaktır. Yani borsa geri çekilse de daha fazla yükselse de halka açık olmanın da bir tabiri caizse tadını, değerini, bilgisini de şirketlerimiz anladı. O açıdan bence performanslar halka açılan şirketlerin de iyi olmaya devam edecek. Çünkü talep çok yüksek geliyor ve halka açılmak isteyen şirket sayımız da 2023'te de en azından son 2 yıl, yani bu yıl ve geçen yıla kıyasla baktığımızda sayı olarak da benzer bir durumu teşkil edecektir diye düşünüyorum.
Ben genel piyasa beklentisi şöyle, yani hem borsayı hem de alternatif araçları sorsam ilk çeyrekte nasıl bir beklenti var piyasalarda?
Şimdi dışarıda bir kere Merve Hanım hala bir zayıf borsa görüntüsü olacak gibi.
Hı hı.
Zaten biliyorsunuz işte kripto varlıklar mesela geçen sene Bitcoin üzerinden gidersek %70 gerilemiş. Ben bu tarafın da biraz durgun kalacağını düşünüyorum. Yani yurt dışı borsa ve özellikle kripto varlık biraz daha yatay seyreder veya aşağı doğru gider. Bir baskı olacak orada. Çünkü bir süre daha yüksek faiz, resesyon endişesi gibi iki başlık, hatta yüksek enflasyon da diyebiliriz. Burada yüksek tahvil faizleriyle birlikte, kısmen değerli dolarla birlikte bu piyasaları etkileyecektir. Dolayısıyla son 3 ayda yaşadığımızın farklı bir gelişmesini yurt dışında ben göreceğimizi tahmin etmiyorum. İlk çeyrek için sorduğunuzdan dolayı.
Hı hı.
İçeride ise bu arada küresel olarak ben altın fiyatlarının biraz daha ilk çeyrekte hareketli olabileceğini düşünüyorum. Yani bu da hani ons altını belki işte o Kasım-Şubat aralığındaki geçirdiğimiz 2 aylık 200 dolarlık yükseliş sonrası bir nebze daha bence canlı tutabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla yurt dışında bence dolar bazlı altın fiyatlaması etkili olacaktır. İçeride ise bir kere Merkez Bankamız herhalde faiz indirimlerini bu çeyrek için noktalayacak gibi gözüküyor. Onun haricinde içeride de kur ve buna bağlı gram altında da aşağı hareketler sınırlı olsa da yükselişlerin de yine ben yatay veya yukarı yönlü böyle sınırlı kalacağını düşünüyorum. Dolayısıyla konuşabileceğimiz bir dolar bazlı altınımız var içeride. Bir de tekrar Borsa İstanbul var. Şimdi Borsa İstanbul'da pozitif negatif hep söylüyorum. İşte mesela EYT'den KGF'ye, asgari ücrete yapılacak buradaki düşük kredi maliyetleriyle piyasaya destekleyecek bir seçim öncesi neredeyse hani gelirlerin ve paranın biraz daha bollaştığı bir piyasa olacak. Şimdi burada seçenekler içerisinde borsa hala alternatifsiz kalmaya devam edecekse buraya ilginin de ben devam edeceğini düşünüyorum. Fakat karşı tarafta dünyada zayıflayan bir büyüme ivmesi ki bize de yansıyor bu. İşte faizimizin artık belli bir noktada bir süre daha devam edecek beklentisi politika faizi Merkez Bankası tarafında. Özellikle artan bu enflasyon, işte kur hareketi gibi beklentinin enflasyonda hemen Ocak başında ve Şubat başında yaşayacağımız baz etkisiyle bir 20 puanın belki de üzerinde yıllıkta bir geri çekilme gibi hani borsayı aslında 2022'de çok canlı tutan bazı başlıklarda da beklentilerin yataylaşması söz konusu olabilir. O açıdan ben bir kere 2023'ün genelinde hani borsada bu yıl kadar yüksek bir performans beklemiyorum. Ama ilk çeyrekte de kısmi düzeltmeler olmaya devam edebilir. Dolayısıyla daha yatay, Belki altının biraz daha ön plana çıktığı ama diğer pazarların kendi destek direnç seviyelerini yokladığı diyelim tabiri caizse bir ilk çeyrek geçirebiliriz. Ama 2023'te de yine en çok işte enflasyondur, Merkez Bankası kararlarıdır vesaire ama özellikle piyasa şartları içerisinde büyümenin ne duruma geldiğini, nasıl şekillendiğini, nasıl devam edeceğini hem Türkiye için hem dünya için daha çok konuşacağımız bir yıl olacağını düşünüyorum açıkçası.
Küresel borsalarda peki, yani şöyle sorayım, yani 2023 bu senenin aksine borsalarda küresel tarafta istenileni verebilir mi? Nasıl görüyorsunuz bugünden yarına?
Şimdi yurt dışında bir yatırım yapacaksam veya işte bu fonlara yatırım yapacaksam, hani burada bir performans bekliyorsam ve bunu yukarı doğru düşünüyorsam, çünkü artık dünyada her iki yöne doğru da birçok işlem yapabiliyorsunuz. En azından ilk çeyreğin geçmesini bekleyebilirim. Oradaki kilit durum şu olacaktır. Fed'in faiz evet yavaşlatacak artışlarını ama bitmeye yönelik, yani belki Şubat ayındaki toplantıda bu sinyali görebiliriz. Ve özellikle belli destek seviyeleri, mesela S&P'de 3250-3300 gibi yerler olabilir. O baskıyı biraz daha hissettikten sonra yüksek enflasyon, yüksek faiz ve güçlü dolar gibi. Ama bunu yılın genelinde azalabileceği bir dönem olacaktır. Yani her şeyin tekrar tepe yaptığı, faiz artışlarının vesaire ama büyümenin yavaşlamaya devam ettiği bir stagflasyon riski gibi bir şey konuşulmaya başlanacak diye düşünüyorum daha fazla seneye. İşte bu ne zaman olur? Mesela Şubat sonu ile Nisan arası bir yer olabilir. Yani bunları kestirmek çok kolay değil. Yani yurt dışında piyasaların dip yaptığı ve artık daha kötü olabileceği noktasında bir beklenti oluşacağını ben düşünüyorum. Ama buradan işte Fed'in biraz daha yumuşaması, enflasyonun aşağı gelmesi, büyümenin o belki resesyonla birlikte dip yaptıktan sonra işte ikinci ve üçüncü çeyrekte tekrar yükselişe geçebileceği gibi yurt dışında sonra oluşabilecek iyimserliği satın almak için bence bu birinci çeyrekle ikinci çeyrek arasında bir noktada hani yurt dışındaki piyasalar yani tabii yeni bir bilinmez gelişme olmazsa, hani ben şu an için mevcut sistemi konuşuyorum. Oralarda oluşacak diplerde tekrardan yurt dışında hisse senedi piyasası için pozisyon alınabilir. Yani şu an için benim aklımda S&P'de mesela o 3250-3300 civarı var. Çünkü ondan sonra faizleri, yani daha doğrusu tahvil faizlerinin daha fazla artmayacağını, Doların daha güçsüz kalacağını, evet altın ön plana çıksa da yurt dışı için konuşuyorum tekrar. Bu gelinen düzeltme yılı ve sonrasındaki işte konuştuğumuz 3-4 aylık süre sonrasında o kötü beklentiler sonrası o fiyatların ucuzladığı yerlerden yeniden alışlar geleceğini düşünüyorum. Ama bu 6. ay olabilir, 4. ay olabilir ama bu gelişmeyi takip edeceğim. Yani ne zaman ki çok kötü senaryolar konuşulmaya başlanıyorsa yurt dışında işte büyümemiz zaten 0.5 bekliyor FED. Yani bir resesyon olacak gibi.
Evet.
Dolayısıyla bu dibi gördükten sonra bence alım yapmak ya da yukarı yönlü beklenti içine girmek yurt dışı için çok daha doğru olur.
Çok teşekkür ederim sevgili Tonguç Erbaş. Görüşmek üzere diliyorum. Yayına katkı için sağ olun. İyi seneler şimdiden.
Ben de görüşemezsek tüm kanalın sizlerin yeni yılını kutluyorum.
Sağ olun, eksik olmayın.
Kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bizden de sevgiler. Sayın Tonguç Erbaş'ı ağırladık.